Bu Cafer'in işi çok fena enişte. Yatırırlar vallahi. Eziyetten mahkemeye vermiş adam.
Allah Allah.
Kahve yapayım mı abi?
Yap. Enişteme de yap.
İçer misin Halil Bey?
Yok, bana çay ver Sultan.
Hadi çayın varsa bana da ver. Şş, biraz zeytin peynir koy yanına.
Koyayım.
Sultan.
Heh.
Varsa birkaç dilim de domates kes kız. Sabahtan beri bir şey yemedim ha.
Var abi.
Küp gibi oldun Hüseyin. Boğazına sahip ol biraz.
E yemeden de olmuyor enişte. <laughs> Maşallah iyi gördüm aranızı.
İyi çok şükür.
Hep böyle işte enişte. Şımartmayacaksın bu kadın milletini. Bastır. Nasıl yola geldi bak.
Sen enişteni ne sandın? <laughs>
<laughs> Bilmez miyim enişte? Vurdu mu bastonunu inletirsin evelallah.
Neyse Hüseyin, anlat şunu, merak ettim.
Kötü be enişte. İş mahkemeye intikal etmiş. Şahitleri de var adamın. Önceden haberimiz olsaydı.
Ya niye söylemedi bize iblis? Yapardık bir şeyler.
Müdanası yok bunların enişte. Küçük büyük tanımıyorlar ki.
Biz de küstürdük çocukları Hüseyin. Gelemediler, ev kavgası, mülk kavgası.
Benim yüzümden mi Halil Bey?
Biraz öyle sultanım.
Ay ne büyük başım varmış, olmaz olaydım. Ne yapsam batıyor.
Güzel konuş kız. Çıkma öyle şeyden çıkar gibi aradan. Eniştem bir şey anlatıyor, dinle.
Çayın kokusu güzelmiş.
Yeni demledim, afiyet olsun.
Eline sağlık. Biz de gidelim Sultan Hanım'la da dinleyelim çocukları bakalım.
Ben gitmem. Kovulmaya niyetim yok, kusura bakma.
Kız bırak şu küslüğü artık aile arasında. Uzatma. İnsanlar mahkemelik olmuş, canları yanmış.
Gideriz gideriz. Sultandır o. Alırız hediyemizi de kıza da.
Aa iyi be, özür dilemeye gider gibi, daha neler artık.
Sultan, eniştem gidilecek diyorsa gidilecek. Sok bunu kafana, tamam mı? Keçi gibi inat etme. Attırma benim de tepemi.
Sen peynirini ye hadi. Lüzumsuz gerginlik yaratmayalım. Ben bir konuşurum beyefendiyle.
Konuş enişte. Sen konuşursan yumuşar belki. Seni kıramaz.
Söyleriz bir şeyler. Parayı sever o. Bakarız, olmazsa koyarız cebine birkaç kuruş.
Bitirirsin sen bu işi enişte. Görüyor musun kocanı Sultan? Yap bunu enişte, sevap. Yoksa hapis yatacak fukara.
Yazık, o iblise acımam da kızım darda kalır iki çocuğuyla.
Rezil olurlar vallahi enişte. Kapıcılıktan da atarlar bunu.
Kızı bir yana, dünya bir yana, toz kondurtmaz vallahi.
Fena mı kız?
Hiçbirinize toz kondurtmam sultanım.
Ha. Duydun mu? Size de zararı var sonra enişte. Kocası içeriye girerse ne yapacak o kız iki çocuğuyla? Gelip oturacak başınıza.
Aa daha neler, çekemem vallahi. Alır başımı giderim.
<laughs>
Vah babacığım vah.
Vah ya, öldü baban öldü. Hayatı kaydı. Of.
Sus be, söyleme öyle, içim karardı zaten.
Öyle Gül, öldük. Şu yaşta mahkum çocuğu olacak bunlar da kader.
Vah babacığım kader kader.
Sus sen de geveze.
İki bardak limonata uğruna alınlarına yazılan yazıya bak.
Hadi efendim, uğurlar olsun. Dediğim gibi gereksiz şeylere para harcamak yok. Dikkatli.
Tamam efendim, biliyoruz ne alacağımızı. Çocuk değiliz. Gel anneciğim.
Buyurun efendim.
İstemez, istemez, bırak.
İşkenceci, kendi kapımızı kendimiz açarız.
Sefil köpek. Yaltaklanma boşuna. Bundan sonra ayaklarıma kapansan affeder miyim acaba seni?
Affetmez bu gaddar Gül.
Af yok babacığım, af yok.
Aman bırak be, etmesin. Ölüm yok ya ucunda aa.
Yüzün gülsün sultanım.
Gülüyor Halil Bey. Ne yapacağım sokak ortasında? Kahkaha mı atacağım şimdi?
Hah öyle. Hiçbir şey olmamış gibi öpüşürsünüz. Hah.
Anladık.
Aile arasında küslük olmaz hele böyle günlerde.
Kaç kere söyleyeceksin bunu Halil Bey?
Söylerim, asma yüzünü. Heh.
Babanlar geldi Gül. Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun ayol. Bir şeyler duydum.
Olan oldu Sultan Hanım, buyur.
Aa.
Kızım Hafize, dedeniz ne getirdi size bak.
Ha, horoz şekeri.
Babacığım Halil Pazarlama.
Tatlı dilli. Sultanım sen de ver Gül'ün hediyesini.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Hadi öpüşün.
Öpüşelim bari.
Ha, aferin, hep böyle göreyim sizi.
Sen de öp babanın elini Gül.
Yavrum, kızım, babaya anaya küsülür mü hiç?
Ölsek haberiniz olmayacak baba.
Kardeşlerin de eşek. İnsan bir haber yollamaz mı?
Ya abim de gelip söylemese? Ya.
Ah babacığım ah. Bu yaştan sonra sanık olduk. Adımız işkenceciye çıktı.
Ah babacığım ah.
Sen de ne uyarsın o katile iblis?
Ah babacığım ah kafa.
Ah babacığım ah kafa.
Burada mı Sabri Bey?
İçeride domuz. Yüzümüze bile bakmıyor.
Bir konuşayım bakalım. Hafize, <laughs> ver elini dedene kızım. Sen de gel bakalım.
Konuş Halil Bey, sevaptır. Ya.
Allah razı olsun babacığım.
Buyurun, buyurun.
Sus geveze.
Ay bu da bıcır bıcır maşallah bugün.
Hayrola Halil Efendi, niye geldi?
Müsaade ederseniz 2 dakika size bir maruzatım var beyefendi.
Gel bakalım.
Vay babacığım girdi be.
Babacığım girdi be.
Girer. O ne cin fikirlidir. Oo, Halil Bey demişler ona.
Dinlese bari domuz adamı da yumuşasa biraz.
Yumuşatır yumuşatır görürsünüz.
Hadi Allah'ım inşallah.
İnşallah babacığım inşallah.
Toplantı mı var?
Buyurun.
Sen niye buradasın Gül?
Babam karşıya ricaya gitti de Türkan abla şimdi çıktım. Kapı açık buyurun.
Ev bakmaya mı geldiniz yine Sultan Hanım?
Yok canım ne evi. Kendi derdimizle uğraşıyoruz biz. Bu da bana taktı.
He.
Damadım için ricaya gelmedim beyefendi, inanın. O yapmış bir eşeklik. Özür dilerim. Çeksin cezasını da ben şu sabiler için geldim. Elinizi vicdanınıza koyun beyefendi.
Çekecek cezasını Halil Efendi. Öyle kolay değil bu işler.
Bin pişman beyefendi. Uymuş o katilin aklına, mecburi biraz da.
Uymasaydı efendim.
Vicdanınıza sığınıyorum beyefendi. Şu sabiler için.
Peki benim şerefim ne olacak Halil Efendi? Herkes yapsın etsin yanına kar kalsın, öyle mi? Psst! Mendebur, konuşuyoruz burada.
Tabii siz daha iyi bilirsiniz de beyefendi. Bu Yavuz gibilerin ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Allah korusun.
Ne olacak? Vurduracak mı beni?
Belli mi olur beyefendi? Adamın lakabı katil.
Vurdursun. Şerefim daha önemli. Bir canım var.
Allah uzun ömür versin beyefendi. Peki beyefendi, müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Siz bilirsiniz ama fazla büyütmeden kapatsanız şu işi. Özür dilesinler. Mahkeme masrafı, avukat, git gel.
Ben hepsini göze aldım Halil Efendi.
Hadi hayırlısı. Ha, tatile gidiyor musunuz beyefendi?
Gideceğiz gelecek hafta.
Bir şeye ihtiyacınız varsa verelim. Havlu, terlik, he?
Yok yok sağ ol. Ayla Hanım alışverişe gitti kayınvalidemle. Hepsini alacaklar.
Apartmanın 2 aylık temizlik malzemesini verelim beyefendi. Parasız.
Rüşvet mi teklif ediyorsun?
Estağfurullah efendim. Emrinizdeyiz. Nasıl arzu ederseniz nakit de olur.
Nerede kaldı acaba? Bu kadar zamanda dünyayı satın alırdı o.
Nerede Halil Bey, nerede?
Ne yapsın adamcağız? Düştük bir gaddarın eline.
Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun beyefendi.
Adalet verir onun kararını, adalet.
Anam.
Babacığım anam.
Al kucağına şunu, kollarım koptu.
Allah razı olsun babacığım.
Ne oldu Halil Bey?
Yumuşatamadım vicdansızı. Ne dediysem aa.
Anam. Dur be, ne olmuş senin anana?
Ha, kızıl muayenehanede mi?
Hastası var Cemil Bey, hastası.
Olsun, görüşeceğim.
Herkesin derdi başka. Babacığım dinlemedi seni ha vicdansız.
Dinlemedi ya. Para bile teklif ettim. Yumuşar o, yumuşar.